Sayın seyirciler, Çorum Web T V'de haftanın öne çıkan haberlerinin yer aldığı Haftanın Panoraması başlıyor. Vatandaşlardan belediyeye teşekkür. Buhara Evler Caddesi'nde gerçekleştirilen altyapı yenileme ve asfalt serim çalışması için vatandaşlar Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
Çok teşekkür ederim, yapılan işlerden memnunum.
Buharevler Caddesi altyapısı komple değişti. Daha önce yağmur yağdığı zaman su birikintiler oluyordu burada. Araçlar ve yayalar sıkıntı çekiyordu. Şu anda bunlar muhtemelen çözülmüş olacak çalışmanın bitmesiyle birlikte.
Çok memnunum, çok güzel olmuş. Teşekkür ederim başkanıma.
Yani biz razıyız yapılan işlerden.
Bahçelievler Mahallesi Şenyurt Caddesi'nde altyapı yenileme, asfalt yenileme ve kaldırım çalışmalarını bitiren belediye, bölge sakinleri ve cadde esnafının teşekkürleriyle karşılandı.
Sayın Belediye Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz. Bundan önce toz topraktan geçilmiyordu caddede, sizin de gördüğünüz gibi. Şu anda çok güzel bir asfalta kavuştuk.
Bizi, bizleri kırmadı. Bir sözümüzü hemen yerine getirdi. Asfalt istedik, alt çalışmalar istedik. Suyumuzu, yolumuzu, kaldırımızı yaptırdı.
Çorum Mucitler Derneği geleceğin yazılımcılarını yetiştiriyor. Gençlerle Kodluyoruz projesi kapsamında altmış öğrenciye yazılım ve kodlama eğitimi veriliyor. Muhtarlardan Başkan Aşgın'a ziyaret. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü nedeniyle Merkez Mahalle ve köy muhtarlarının yer aldığı heyet Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ı ziyaret etti. Başkan Aşgın iki buçuk yıllık icraatlarını iş insanlarıyla paylaştı. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın göreve geldiği günden bugüne kadar yaptığı çalışmaları Ticaret ve Sanayi Odası'nda iş insanlarına anlattı. Çorum Belediyesi'nden istihdama büyük destek. Nitelikli iş gücü yetiştirilmesiyle Çorum'un ekonomisine ve istihdamına katkı sağlaması amaçlanan İstihdam Atölyeleri projesi için imzalar atıldı.
Çorum Belediyesi Halket Kombinası ve Hayvan Pazarı düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılışa Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de katıldı. İskilip yolu üzerinde bulunan Halket Kombinası ve Hayvan Pazarı'nın açılış törenine Pakdemirli'nin yanı sıra AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Vedat Demiröz, Vali Mustafa Çiftçi, AK Parti Çorum Milletvekilleri ve protokol üyeleri katıldı. Sayın seyirciler, haftanın panoramasını izlediniz. Haftaya yeni haberlerle görüşmek üzere.